Bekle sonsuza kadar.
Kestim arkadaşlar mal olduğu için.
Oh, o demez o. E bitti şu an oyun bu arada. Bitirdim oyunu. Beni durdurabilecek iki tane adamı öldürdüm. Üçüncüsünü öldürdün. Dördüncüsünü öldürdün. Beşincisini öldürürse harbi bitiriyorum oyunu.
Ah lan ananı sikeyim lan.
Bak demolish'i falan kuleyi vurmuyorum bak. İnhibitöre geçiyorum direkt. Bak bakayım kuleni nasıl sikiyorum.
<laughs> Bayılıyoruz şu çara ya. Adam iki saniye elinin yanından ayrıldı. O sefil kafatasına. Katanayı böyle var ya. Ding ding ding. Lan doğdu hemen adam ha. Oğlum bu ne ya? Bu dead timer'lar ben oynarken daha uzun. Oğlum Pillar'a bak Mehmet.
Ah!
Çoluğunu çocuğunu sikeyim ya. İleride çocuğun sakat falan olursa bu pillar yüzünden olacak. Ben sana diyeyim. Allah korusun ama yani.
Of of yarıldık ya.